İnşallah balık <laughs> avlayacağım. Gülme oradan sinsi sinsi, avlayacağım diyorum sana.
Evet yapacağız. Yoksa bizim gibi şuyunuz var mı, buyunuz var mı <laughs> demek zorunda kalırsınız.
Evet.
Aynen. Sonuçta kullanıyoruz ya.
Tatlım, şuradan arkaya doğru kaç kere geçtin ya? Şurayı kaç kere kullandın? Ben hiç buradan geçtiğini görmedim ki, geçişi kapatmıyor bu arada.
O kuyruğunu bırakmış bak.
Evet, yani kertenkele komodo ejderi gibi böyle kertenkele mi olur ya? Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bir aylık bir ara vermiştik.
Merhabalar. Evet.
Şimdi geldik, direkt denize doğru gidiyoruz ve en sevdiğim konum olan Darboğaz'a doğru ilerliyoruz. Bir önceki video kanoyla geldim, burayı gezmiştim biliyorsunuz. Şimdi sabah erken geldik. Ya çok erken değil gerçi, 9 saat ama gene erken sayılır yani.
9 ama. Bizim hazırlanıp çıkmamız anca evet 9'u buldu.
Ya şimdi
Şu an orada kimse de yok görünürde.
Yo, var var.
Yani birkaç kişi var.
Ya 5-6 kişi var. Çok kalabalık değil yani.
Aynen. Öğlen büyük ihtimalle kalabalıklaşır orası yine.
O yüzden güzel zıpkınımı getirdim. Bu sefer zıpkınla, yani her şeyi getirdim zıpkının. İnşallah balık <laughs> avlayacağım. Gülme oradan sinsi sinsi, avlayacağım diyorum sana.
Evet yapacağız. Göreceksiniz.
Yapacağız yapacağız.
Akşam balık var arkadaşlar, bekleriz.
<laughs> Videolara böyle bir ay ara vermiştik de şimdi artık her cuma yeni videoyla karşınızda olacağız.
Tekrar
Soranlara bu arada çok teşekkürler. YouTube'u bırakmadık arkadaşlar. Bırakmayı bir şeyimiz yok çünkü biz böyle hobi amaçlı çekiyoruz zaten.
kısa bir ara verdik.
Kısa bir ara oldu.
Molaydı o. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi o zaman Darboğaz'a doğru geçelim bakalım.
Hadi bakalım.
Bu yol gemiler koyuna doğru iniyor. Şöyle çöp kutuların yanına motoru bırakıyoruz. Şuradan bir patikayla böyle ilerliyoruz. Burayı, yani buradan ilerleyince şurada zaten direkt Darboğaz görünüyor. Şöyle biraz gideyim. İşte tam şu karşısı Darboğaz oluyor. Biz sabah erken geldik çünkü öğleden sonra buradan güneş gidiyor. Yani erken dediğim saat 9, çok da erken değil. Ha, orada kamp atan iki tane grup var herhalde. Şu karşıya doğru. Şimdi patikadan yürüyoruz. Buradaki kertenkeleler şu görünür mü? Şöyle yapayım. Bayağı bir büyük oluyor. Şu kadar bir büyüklükte.
O kuyruğunu bırakmış bak.
Evet, yani kertenkele komodo ejderi gibi böyle kertenkele mi olur ya?
Evet Tuğçe, gelir gelmez daha ben şuraları hazırlarken attın kendini hemen suya.
Evet, benim için önemli olan suyun soğukluğuydu çünkü. Ya gayet güzel bu arada su.
Evet.
Girerken bir temkinli oluyorum ben. Çünkü burada kayalar var. Kayaların dibinde de deniz kestanesi gördüğüm gibi, tam emin de değilim ama sen bir bakarsın yine detaylı.
Evet, burada deniz kestanesi var. Aha, var var.
O yüzden biraz daha açıkta yüzmek gerekiyor burada. Şimdi burada da kaya dibinde şöyle göstereyim. Fazlasıyla kestane olabiliyor.
Evet, ya burası kayalık ve balık popülasyonu da çok burada. O yüzden zıpkınla buraya geldim. Bir de ben Darboğaz, yani Fethiye'den sevdiğim yerlerden biri herhalde ya. Sessiz sakin oluyor. Çok kalabalık olmuyor. Tabii yazın gene gelenler oluyor da tabii bir Ölüdeniz gibi kalabalığı yok yani. O yüzden güzel.
Evet. Ama
Burada tabii hiçbir işletme, market, hiçbir şey olmadığı için temkinli gelmeniz gerekiyor.
evet. Yoksa bizim gibi şuyunuz var mı, buyunuz var mı demek zorunda kalırsınız.
Evet.
Aynen.
Hadi o zaman ben gireyim ufaktan.
Evet. Şimdi balık. Balıkları nasıl muhafaza edeceğiz peki?
Balık vakti. Bir tutalım, ben poşet yani bir yerden buluruz ya.
Nere? <laughs> O kadar hazırlıklı geldik yani.
Evet, biliyorsun bu insanlarımız çok temiz olduğu için etrafta böyle poşet moşet bırakmış olabiliyor bazı gerizekalılar.
Evet. O kadar emindi kendinden de.
O yüzden buluruz çevreden. Ha, şimdi durgun bir su var. Çok da kalabalık değil. Birazdan suya gireceğim. Dalış ekipmanlarını da göstereyim. Zıpkın. Şöyle bir GoPro taktım. Böyle su altında çekim de yapacağım. Bu ağırlık kemeri 4 kilo var burada. Yeterli mi bilmiyorum. Bugün deneyeceğim. Bir tane maske şnorkelimiz var ve paletimiz var. Birazdan suya girip balıkları avlamayı deneyelim bakalım.
Vallahi balık tutmayı denedim ama biraz olmadı gibi. Yani çok fazla balık yoktu. Bir de hava kapandı. Gördüğünüz gibi biz toplandık, dönüşe doğru geçtik. Hava kapanınca tabii su altı görüntü de bulanıklaşıyor. Tabii bunlar hep balıkçı bahanesi. Tutamadık yani. Şimdi dönüşe doğru geçtik bakalım. Home sweet home, eve geldik arkadaşlar. Hava hala kapalı, böyle kara kara bulutlar var ama yağmur yok. O yüzden ben de biraz motor sürüşüne çıktım. Çok fazla motorla ilgili video atmıyorum genel olarak. Bahçeye de şöyle her yer çiçek böcek oldu zaten de şuraya böyle bir şuradan şöyle köşeye kadar şu alanı mini bir bahçeye çevirmek istiyorum. Yani bir şeyler ekeceğim. İşte soğandır, rokadır, domatestir, çilektir gibi gibi bir denemeler yapacağım. Şuraya bir toprak alıp düzenleme yapmam lazım öncesinde tabii ki. Bugün olmayacak bir şey. Bugünü ufak ufak bitirdik diyebiliriz. Şurada bir açılır gibi olmuş ama sonra vazgeçecek herhalde. Fidelerimiz burada. Fideleri aldık. Yani biber var, çeri domates var, karpuz var, kavun var. Çeşit çeşit biber var derken ıvır zıvır bir şeylerimiz var yani. Toprak da aldım. Şuraya da yani evin arkasından şöyle bir şey buldum. Bununla da şöyle dört tarafını birbirine vidalayacağım. Şöyle ufak ufak yerler yapacağım buraya. Bu fidelerimizi de oraya ekeceğiz. Şimdi şunları bir yapayım bakalım. Şimdi şöyle tahtalar da buldum. Şimdi bunu testereyle keseceğim. Şöyle kare şekle getireceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani şu ikisini yaptım, bitti aslında. Şu siyah boyayla da şu etrafını ikisinin de boyayacağım. Bu arada büyük çivim yoktu. Cam çivisi kullandım ama bir tek birbirlerine tutması ve yani toprak dışarı çıkmasın, dağılmasın. Böyle toprağı muhafaza etsin diye elde ne varsa onları kullandım. Şunları aşağıda arkada buldum. Bunu da arkada buldum. Yani evin çevresinde ne varsa onları kullanıp böyle bir şeyler yaptım. Bence fena olmadı. İş görür en azından.
Şimdi bunların yerleri burada mı olmalı, başka bir yerde mi olmalı, ona Tuğçik karar versin artık. Şimdi ben böyle bir şeyler yapıyorum, o oraya olmuş mu, bu buraya olmuş mu diyor. O yüzden o gelsin, toprağa öyle dökeceğim yani. Hanımın kararları önemli. Yukarıdan da böyle görünüyor. Bu arada Tuğçik de geldi. Tuğçik. Bak ben böyle bir şeyler yaptım. Saksı için sen böyle bir muhafaza istiyordun değil mi toprağa? Şu müziğini bir kapat. Toprağa böyle bir muhafaza istiyordun.
Evet.
Etrafını da siyah şu boya var ya bende, onu kullanmıyoruz. Onunla boyayacağım. Konumu böyle mi olsun? Böyle iyi gibi.
Sıp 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 sıp.
Evet.
Yine daraltıyoruz sanki ya.
Burayı mı? Ama burayı kullanmıyoruz ki zaten.
Bebeğim burayı kullanmıyoruz. Burayı sadece geçiş alanı olarak çeşmeyi sonuçta kullanıyoruz ya.
Tatlım şuradan arkaya doğru kaç kere geçtin ya? Şurayı kaç kere kullandın? Ben hiç buradan geçtiğini görmedim ki geçişi kapatmıyor bu arada. Eşya taşımayacağız buradan yani.
Kapatmıyor, evet.
Bence böyle okey.
İyi tamam, okey.
Tamam boyayayım. Toprağa koyayım.
Boyayayım.
Fideleri ekeyim.
Sonra mahsullerimizi yiyelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yani buraları biraz eşeledim. Normal toprak da koyacağım altına. Biraz toprağı hafiflettim. Bir de bunlar için ilaçlama ya da yani fidelere nasıl bakmak lazım? Bilginiz varsa yorum atarsanız. Bu arada kanalda abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Üstüne bir daha toprak almayacağım. Bahçedeki toprağı kullanacağım. Buradan ekleme yapıp ikisini karıştıracağım. Bence yeterli olur yani. Bahçenin toprağı da şöyle göstereyim. Şu kısımlar güzel. Şöyle toprak yani gayet bence ideal.
Bence bu okey.
Ay evet.
Buna ekimimizi yapalım.
Oraya doğru gidiyor gerçekten.
Sonra bunu yapalım.
Anne. Tabii tabii. Evet evet. Mesela bir şey ben işte bir gittim bir ay falan yanında. Amin. Amin amin.
Kök de bayağı var yani hepsinde.
Sağ olun inşallah. Aynen öyle.
Şimdi bunların hepsi biber. Yani sıklıkları nasıl dizdim gerçekten hiç bilmiyorum. Şunlar da salatalık. Bunları şöyle tek sıra dizeceğim. Bunları muhtemelen ip bağlayıp şuraya asacağız. Böyle yukarı doğru çıkacak diye tahmin ediyorum. O yüzden şöyle tek sıra şuraya salatalıkları ekeceğim. Mini bahçemiz bu şekilde. Şurası biber, orası salatalık, burası domates, karpuz, kavun. Şimdi can sularını verelim.
Can suyu vereceksin. Çok sulamana gerek yok.
Üstten görünümümüz bu şekilde. Can sularını da verdik. Ama bir problemimiz var ki yani burada tavuklar ve kazlar çok geziyor. Belki bir çit çekmemiz gerekebilir. Emin değilim artık onu. Yarın ya da öbür gün falan bakacağız. Günü de yedik artık.
Vallahi evet. Aynen yani. Vallahi evet.
Tavuklar geldi ama giremiyor. Yani geçici bir çözüm ama güzel çitler çok kötü duruyor ya. Bayağı kötü oldu ama şimdi biz de gideceğimiz için 3-4 gün idare etsin. Sonra bir çaresine bakacağım. Valla bahçe işini de böyle hallettik. Bu videoyu da ufak ufak böyle sonlandırayım. Yani yarın sabahtan Akyaka'ya gideceğiz. Yani bir sonraki videoda muhtemelen Akyaka'yı görürsünüz. Akyaka'da işte neler var, ne yapılır, nereler gezilir. Onları göstermiş olacağım. Ben kitesurf yapmaya gidiyorum Akyaka'ya. Bayağıdır yapmıyorum. Bir arkadaşım da gelecek. Onunla beraber Akyaka'da olacağız 4 gün. Artık sonraki hafta görüşmek üzere.